Ülkemize dönmeyi düşünüyor musunuz? Var mı?
O geçti. Ben ikinci nesilim. Babamgil birinci nesildir rahmetlik. Bak gelip geziyoruz. Ama orada torunumuz var, evimiz, köyümüz var. Allah versin hani. Gelip tatile geliyoruz işte. <laughs> Bizden sonra bak gitgide de hani çocuklarımız bu gidişten soğuyorlar. Bak bizim çocuklar haftaya Yunanistan'a gidiyor. Bizim çocuk ya ben Türk'üm bak kötüledi derler. Arkadaşı İtalya'ya gidiyor. Biz de gittik. 6-7 euroya şey yiyor pizza. Hani pizzanın ana memleketi İtalya. Öbür arkadaşını yazıyor ki o Çeşme'de 18 euro yemiş. Ya burası Türkiye, orası İtalya yani. Hani bir hayatın gerçekleri var ama ülkemiz çok güzel.
Peki abi ne tavsiyede bulunursunuz burada yaşayan vatandaşlarımıza?
Valla Allah kolaylık versin. Tavsiyesi de biraz daha uyanık olsun millet. Bak gerçekten uyanık olunsun. Yani yok biraz yani ne yaptığını, kime oy verdiğini, kime ne yaptığını benim için parti önemli değil. Bak bizim Angela Merkel'imiz vardı, Helmut Kohl'umuz vardı. Adamlar